Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ne yazık ki hala hayatımızda olan koronavirüsle ilgili Almanca terimlerden bahsetmek istiyorum size. Hadi geçelim. Ortadaki R'leri telaffuz etmediğimiz için das Virus, das Coronavirus diye söylememiz gerekiyor. Coronavirus ist eine Krankheit. Yani koronavirüsü bir hastalıktır. Krankheit, Die Krankheit, hastalık. Krankheitszeichen, hastalık belirtileri. Husten, Schnupfen, Halskratzen, Fieber. Husten öksürük demek arkadaşlar. Schnupfen burun akıntısı. Halskratzen bu boğazımız kaşındığında hafif böyle boğaz kaşıntısı. Fieber ateş demek. Geruchssinn und Geschmackssinn yani koku alma ve tat alma duygusu. Quarantäne, die Quarantäne, karantina demek. Krankenhaus, hastane. Die Maßnahme, die Maßnahme, önlem demek. Hände waschen, el yıkamak. Wir waschen die Hände. Biz ellerimizi yıkarız. Ausgangssperre, dışarı çıkma yasağı. Koronadan ötürü çoğu ülke ekonomik ve politik olarak sıkıntıda olduğu için Almanlar buna uygun bir deyim ya da söz öbeği diyebilirim kullanırlar. Saure Gurkenzeit. Bunu isterseniz yazıp araştırabilirsiniz. Bunun bir hikayesi var. Ve son olarak da Mundschutz tragen. Mundschutz, maske. Tragen, takmak. Mundschutz tragen. Und die Hände waschen. Ve ellerimizi yıkamak. Und die Hände waschen. Tschüss.